Konumuz burun estetiği. Kadın erkek hiç fark etmez. Eğer altın oranınız varsa hayata bir sıfır önde başlamışsınız demektir. Peki neymiş bu altın oran? Hadi bakalım. Eski dönemlerden bugüne dek varlığını koruyan bir güzellik ölçü birimidir. Yani bir yapı ya da sanat eserinin altın orana yakınlığına bakılır ve eğer altın orana yakınsa bir güzellik ölçü bilim, bilimi, bilim, bilimi, bilimi, evet bilimi olarak kabul edilir. Eğer altın orana yakınsa bir güzellik ölçü birimi olarak kabul edilir. Sorarım size adoslar, sizin bir sanat eserinden ne eksiğiniz var? Ha derseniz ki ben başlı başına bir sanat eseriyim, Karadenizliyim, ona lafımız yok. Ama bu mirasa bir dur demenin vakti geldi diyorsanız beni iyi dinleyin. Birinin yüzüne baktığınızda gözünüze çarpan ilk yer neresidir? Tabii ki burnudur. O kişilerin burnu hep önce girer kapıdan içeri. Ha? Demek ki neymiş? Burnumuzun oranı ne kadar iyiyse o kadar altınımız varmış.
Altın da bayağı yükseldi ha.
Şu anda konumuz bu değil. Burnumuz en önemli yaşamsal organımızdır. Unutulmamalıdır ki her şey bir nefesle başlar. Burundan alıyoruz, veriyoruz. Alıyoruz, alam, alamıyor muyuz? Alamıyoruz. İşte tam bu noktada kusursuz bir buruna sahip olup nefes, nefes aldığınızı hissedip konforlu bir yaşama sahip olmak istiyorsanız Este Center'da uzmanlar eşliğinde hastane ortamında operasyonunuz gerçekleştiriliyor. on sekiz yaşını doldurmuş herkese yapılabilir. Yapılacak işlem kişiye özeldir ve süresi de buna göre değişiklik gösterebilir. Operasyon sonrası sadece bir gece hastanede kalmanız yeterli olacaktır. Kusursuz bir burna sahip olup altınları toplamak istiyorsanız hadi Este Center'a.